Sağ olun.
Afiyet olsun.
Hmm, kahve güzelmiş.
Vallahi Atakan sağ olsun her şeyden kısar ama kahveden asla kısmaz.
Ne zaman açılıyorsunuz?
İşte işler yoluna girerse inşallah en yakın zamanda açmak istiyoruz.
Sağ ol.
Berrin Hanım kusura bakmayın geciktim.
Yo, e, ben haber vermeden geldim. Mihran'ı da son dakika yakaladım zaten.
Ortak bir konu varmış.
Nasılsınız?
İyi yani şu dava biterle elime alırsak iyi olacak.
Ne diyorsun Berrin? Alırız değil mi?
Hmm. Şimdi e, konu benim için iki başlığa ayrıldı. Hmm, dün uğradığınızda size bir konak miras kaldığını söylemiştiniz.
Evet.
Tapu sizde.
Ben de. Ama getiririm.
Allah Allah.
Ne oldu?
Ee, Çetin Bey tapunun Selma Hanım'da olduğunu söylemişti.
Çetin Bey mi?
Onda ne ilgisi var?
Sizinle daha konuşmadı mı? Ee, Çetin Bey konakla ilgileniyor.
Ne?
Bizim konakla.
Nasıl yani? Niye, niye, niye ilgileniyor? Konak satılamıyor ki.
Başkasına satılamıyor ama kendi aranızda hisse devri yapabiliyorsunuz.
Anlamadım.
Ee, Çetin Bey'in teklifi şöyle, siz hissenizi Mihran'a devredeceksiniz. Ev onarılacak, ee, o evde de Mihran'la Alya yaşayacak.
Berrin sen ne diyorsun?
Ücreti karşılığında. Ee, tabii Selma Hanım ev üzerindeki haklarından vazgeçmeyi kabul ederse.
Alo Atakan, şu anda burada çok acayip şeyler konuşuluyor. Sana anlatmam lazım, çok önemli. Sen niye aradın şimdi?
Altan, birazdan operasyon başlayacak. Bak, Cesu taşıyan araç önümden geçecek. Ben de gerekeni yapacağım.
Sen o arabanın üstüne atlamak zorunda mısın?
Kızım atlamadan nasıl olacak? Dur deyince durmaz ki. Jesus bu, Jesus.
İlle ezileceksin yani.
Ya ezilmeyeceğim, öyle yalandan atlıyor gibi yapacağım. Onlar da telaş edecek. Oradan sonra indiklerinde ben de...
Atakan bak, belki biz stada alacağız. Belki bütün takımı alacağız. Sen mevzuyu bilmiyorsun.
Geliyor. Geliyor geliyor Altan. Dur dur kapat, geliyor. Geliyor geliyor kapat.
Ne geliyor? Alo.
Jesus hocam. Jesus hocam. Por favor.
One more, one more. Ee, uma asinatura. Hocam, hocam bir tane be. Bir tane. Cins hocam. Hocam por favor. Hocam, hocam, hocam.
Atakan alo. Se Ses ver, bir şey söyle. Duyuyor musun beni? Orada mısın? Atakan!
Buradayım, buradayım.
Ya ödüm koptu, bir şey oldu sandım. Niye cevap vermiyorsun?
Yok yok iyiyim.
İmzalattın bari formayı.
Selma Hanım, e, sözleşme sizde dursun. Gün içinde değerlendirip kararınızı bana bildirirsiniz. Hı hı. Hoşça kal Mihran.
Berin görüşürüz. Teşekkür ederim. Selma, benim böyle bir şeyden haberim yoktu.
Yok muydu?
Yoktu. Olsa niye saklayayım?
Kayınpederin konağı almak istediği için olabilir mi?
Bilmiyordum.
Bilmiyordun.
Bilmiyordum.
Ha sana sormadan karar verdiler yani.
Evet.
Neden?
Bilmiyorum işte, gidip öğreneceğim.
Ya ne kadar kolay ya. Parasını veriyor tabii. Sormaya ne gerek var değil mi?
Selma bir dur. Bir dur. Önce gidip ne olduğunu anlayayım.
Ya neyi öğreneceksin? Söyledi işte avukat. Siz oturacakmışsınız ya konakta.
Bekle burada. Gidip konuşacağım. Bekle burada.
Selma, doğru mu duydum ben? Konağın yarı hissesini satın alıyorlar.
Yani sordular evet.
Sen niye üzüldün böyle?